Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Çilekli milkshake tarifi vermek istiyorum sizlere. Yapımı oldukça basit, lezzetiyle de özellikle yazın içinizi ferahlatacak olan bu tarife buyurun hemen geçelim. Malzemeleri teker teker robota atıyoruz ve çekiyoruz. Çilekleri atarak başlıyorum. Arkasından sütü ekliyorum. 2 bardak süt ve vanilyalı dondurma. Ve final. Çilekli milkshake'imiz hazır. Bu kadar basit. Arzu ederseniz üzerini krem şantiyle de süsleyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.